Elimde Apple'ın yeni gözdesi iPhone on altı E var. Gücünü A on sekiz çipten alan bu model günlük kullanımda ve oyunlarda akıcı bir deneyim sunuyor. altı nokta bir inç Super Retina X D R O L E D ekran, yüksek parlaklık ve canlı renkleriyle öne çıkıyor. Arkada sadece tek kamera var. Geniş açı bulunmuyor. Bu da fiyatını daha uygun hale getiriyor. kırk sekiz megapiksel ana kamera, geliştirilmiş gece modu ve akıllı H D R ile net kareler yakalıyor. dört K altmış F P S video desteği de mevcut. U S B Type-C bağlantı hızı veri aktarımı sağlıyor. Cihaz alüminyum kasaya sahip. iPhone on beşte kullanılan Ring Silent anahtarı koruyor. Bluetooth beş nokta üç desteği mevcut. MagSafe şarj desteği var ancak mıknatıs halkası bulunmadığı için aksesuar uyumu sınırlı. Depolama seçenekleri yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı ve beş yüz on iki gigabayt. Fiyatlar depolama arttıkça orantılı şekilde yükseliyor. yüz yirmi sekiz gigabayt, iki yüz elli altı gigabayt ve beş yüz on iki gigabayt internetteki fiyatlarını ekrana yansıtıyorum. Sonuç, iOS deneyimi sürdürmek ve temel ihtiyaçlarını karşılayacak bir cihaz isteyenler için daha uygun fiyatlı iPhone arayanlara mantıklı bir tercih. Sizce iPhone on altı E fiyatına göre iyi bir seçim mi? Yorumlarda buluşalım.